Allah size çok önem veriyor. Sizin için şeytanları bağlıyor. Cinleri zincirliyor. Cehennemi çakıyor. Cenneti açıyor. Bu aydaki farklılığınız devrim kadar olması lazım. Sana bunu soracak. Şeytanını bağladım. Cinleri zincirledim. Orta müsaadele getirdim. Her tarafa bir rahmet saçtım. Mağfiret saçtım. Cennetin kapsartına kadar. Niye niye diyecek sana ya? Niye hala inat ettin diyecek. Onun için Ramazan-ı yamuk yapan asla iflah etmez. Eski gayrimüslim Hristiyan ve Yahudiler açıktan oruç yiyen çocukların döverlerde Müslümanlara terbiyesizlik yaptıkları için. Kapalı çarşıda kuyumcu esnafına, sarraf esnafına, oradaki tüccarlara, eski Ermenilere sorun siz. O kadar saygılıydılar. Şimdi bizimkiler bu konuda çok büyük bir gevşekle zaafın içindeler. Hakaret etmiyorum. Onun için bu mübarek ay arkadaş çok yürek huzuruyla, ibadet yoğunluğuyla, sahurda teheccüdlerle, bol Kur'anlarla mutlaka hatim indirin, mutlaka teravih 20 rekat üzerinden huzurla kılın ve arkadaşlar netice itibarıyla bayram sabahına Hazreti Ebu Bekir gibi çıkın. Hazreti Ömer gibi çıkın. Hazreti Osman gibi çıkın. Hazreti Ali gibi. La aleküm tettegun. Ramazan-ı Şerif'i adam gibi geçiren vallahi billahi tallahi bayram sabahına bu ayetin sonundaki takva sözcüğüne dayanarak Allah'a yaslanarak ayete yaslanarak, yaslanarak yemin ediyorum. Bayram sabahı bin bambaşka bir kimlikle sabahlar takva bir adam olur.